Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı günler diliyorum. Arkadaşlar biraz ördek aldık. 12 tane. Bunları bahçeye götüreceğiz inşallah. Yerlerini bir hazırlayayım. Kendilerini şu an için kurtarmış arkadaşlar. Aslında ben diğer ördekten de istiyorum. Nasip olursa ondan bulursam almayı düşünüyorum. Amerikan ördeği dedikleri o gürk yatıyor falan diyorlar. Bunlara biraz gürk yatmayabilir büyüdükleri zaman. Hani ben kuluçka makinesiz kendileri de gürk yatıp çoğalsınlar istiyorum aslında. Nasip olursa onlardan da bulursam sürüye dahil etmeyi düşünüyorum ilerleyen zamanlarda. Bahçemize götürdüğümüzde küçük bir kafes yapabilirsek inşallah bunlara ait arkadaşlar. Tavuklarla alıştırırsak zaten bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum da işte biraz sularını çok bulatırlar tavukların. O sıkıntıyı yaşayabiliriz. Artık sularında yapacak bir şey yok arkadaşlar. Biraz sık gelip gideceğiz bahçeye. Sularını değiştireceğiz, tazeleyeceğiz artık. Bir şekilde bir emek verip büyütmeyi başarmayı düşünüyoruz inşallah. Evet arkadaşlar, herkese hayırlı günler dilerim. Görüşmek üzere. Tavuk ve Doğa kanalına abone olup beğenmeyi unutmayalım. Şimdiden herkese teşekkürler.